Hepinize selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber söz verdiğimiz gibi PK XD'nin yeni bir bölümünü çekiyoruz. Evet, her zaman gibi yanımda annem var.
Merhaba arkadaşlar, Eylül Lal kanalına hoş geldiniz. Bugün evet Eylül söz verdiği gibi 100 kişiyi ekleyecekti oyuna ama 100 kişi ekledin mi Eylül?
Ekledim arkadaşlar. 100 kişiyi ekledim ama şu an herkes çevrim dışı eklediğim.
Evet. <laughs> Biz 100 kişiyi ekledik arkadaşlar.
Bakın. Ama ekledim arkadaşlar. Eğer oyuna girdiğimde beni görürseniz yanıma gelmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar şimdi
Ve burada da arkadaşlarımız var, görüyorsunuz.
kaç kişi var burada?
Burada 3 kişi şu an.
Arkadaşlar var. Evet biz en son ne olmuştuk Eylül? Oyunu.
En son peri olmuştu.
Peri olmuştuk değil mi arkadaşlar? Peri kızı olmuştuk. Çok da güzel.
Evet, peri kızı olduk. Çok mutluyum.
Ha Eylül'cüm, o uçamayanlar, hoplayamayanlar, zıplayamayanlar hani belki evet çünkü bir sonraki oyunda belki olur demiştik değil mi arkadaşlar?
Tekrar deneyelim mi? Tamam, bakalım.
Öyle demiştik. Bir deneyelim. Evet kıyafetini değiştireceğiz şimdi değil mi?
Saçı neydi? Saç yapmıyorduk, dur.
Saç yapmıyorduk.
Bunu yapıyorduk. Altına bunu yapıyorduk.
Evet şu yeşil hızlı mıydı bu?
Bunu yapıyorduk.
Hızlı koşma mıydı?
Aynen.
Özelliği oydu değil mi arkadaşlar? Bakalım şimdi gerçekten hızlı koşturabilecek biz bunu.
Aynen, dur şunu çıkaralım.
Koş bakalım. Şey kaldı.
Bunu yapmayalım, tamam.
Heh, evet. Bir de kanatlar.
Bu buydu. Ayakkabı.
Ayakkabı ve kanatları yok et.
Aynen, dur.
Yani benim bildiğim kanat uçurur ama periyi uçurmadı arkadaşlar.
Bu nasıldı?
Bu herhalde hızlıydı. Hızlı mıydı Eylül?
Ha, bu sadece bu kadar.
Oo. Yani demek ki bunların normal özellikleri ya bu kadarmış arkadaşlar değil mi?
Dın dın dın.
Çok fazla da kasmaya gerek yok artık.
Dırırın. Aynen.
Yani gerek yok. Gerek yok arkadaşlar. <laughs> Gerek yok yani, ne yapabiliriz? Olmuyor ya, olmuyor. Çabalıyoruz ama olmuyor arkadaşlar.
Şundan yapalım. Belki bu olur.
Bir de onu deneyelim. Peki tamam, bir de onu deneyelim.
Belki bu olabilir.
Ama bu neydi? Bu da zıplama mıydı?
Aynen. Aynen. Dur.
Bakalım. Bakalım zıplatabilecek miyiz? Hoplatabilecek miyiz? Ama bence bu da olmayacak herhalde.
Hadi büyük.
Hadi.
Ya bu da olmuyor ya.
Hadi. Ya olmuyor mu? Evet, eldivenleri takmasan. Eldiven var mı elinde?
Eldiven takmadım ki.
Ha, o halde yok demek bir şey. Bir de öyle deneyelim.
Eldiven takayım. Eldiven takayım.
Ha bir de takalım o zaman. Doğru, takıldıysa bir de takalım. Belki eksik giydirmişizdir kıyafetini. Tam olması gerekiyordur belki.
Bir dakika ya. Belki bu böyledir.
Yanlış mı giydirdin sence?
Yanlış giydirmiş olabilir miyim?
Eldiven taktık mı?
Yo.
Taktık.
Aa, dur.
O bakayım.
Ya öf. Ben bunu düzgün giydirmedim mi? Yok, düzgün giydirmişim gayet.
Eldivenleri doğru mu?
Ya anne, benim en sevdiğimi giydireceğim o zaman. Hiç kusura bakmayın.
Ne? Senin en sevdiğin ne?
En sevdiğim bu.
Arkadaşlar olmuyor yani uçamıyoruz. O kadar kıyafet alıyoruz. Kostümleri alıyoruz. Giyiyoruz fakat olmuyor yani.
Uçamıyoruz.
Uçamıyoruz.
Yürüyemiyoruz.
Yürüyoruz canım, yürüyoruz da.
O kadar da değil.
Şimdi evimizin içine mi gidelim?
Tamam.
Oyunlara girelim mi Eylül biraz ya bugün? Bugün biraz yoğunluk olarak.
Allah Allah, bununla gidiyorduk ya. Bununla zıplıyorduk, uçuyorduk.
Evet bir tanesi zıplıyor muydu, uçuyor muydu değil mi? Bir tanesini bir...
Biz çok yanlış giydirdik herhalde anne, o yüzden.
Olabilir.
Olsun, kalsın böyle, bir şey olmaz. Dur bir daha yapalım. Ay, yanlış yere girdim. Bu arada kaç takipçi olmuşuz?
Bakalım.
Bakalım kaç takipçi olmuş?
Bakıyoruz arkadaşlar kaçta? 3000 falan da herhalde değil mi en son?
4200 olmuşuz arkadaşlar.
Oo baya baya evet baya takipçimiz olmuş arkadaşlar.
Evet, 4000.
Şimdi
Ve şimdi yeni bir fotoğraf çekmez miyiz?
çekeriz. Evet güzel bir fotoğraf geliyor.
Poz verelim.
Siz de gelin arkadaşlar, Fotoğraflara girin yani.
Dur.
Eylül 2 kişiyle çekemiyor musun? Ya da 3 kişi, 5 kişi, 10 kişi.
Ne yapalım anne? Böyle mi yapalım? Böyle yapalım.
Bakayım. Hayır aç bence. Öyle de güzel gerçi. Evet öyle güzel. Evet çok güzel oldu.
Tamam.
Güzel bir fotoğraf gelecek.
Çektim.
Çektik arkadaşlar.
Tamam, paylaştım.
Ve gönderdik.
Beğenmeyi unutmayın.
Gönderdik. Evet, öpücüklerinizi gönderin arkadaşlar.
Evet.
Ve gelin yani.
Na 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 na.
Çevrim içi olanlar lütfen oyunda Eylül'ü görenler gelsinler.
Buradan mı atlıyorduk ya?
Eylül Lal.
Nereden atlıyorduk? O atlama yerini yapmak istiyorum ben.
Eylül'cüm bugün oyun oynayalım mı biraz? Para kazanalım mı?
Oynayalım. Evet.
Paramız çok mu?
Anne bugün hayvan alalım mı?
Alalım Eylül, alalım. Yalnız bizim şu andaki Pumps da adı değil mi? Pumps çok tatlı arkadaşlar. Harika yani, çok güzel. Onun karnı hiç acıkmıyor mu? Hiç susamıyor mu?
Pet Shop'a gidelim. Pet Shop'a gidelim. Pet Shop'a gittik.
Eylül birazcık hayvanımızı doyuralım ya.
Tamam, evde doyuralım.
Susamıştır, acıkmıştır, yazık uykusu gelmiştir belki. Değil mi?
Haklısın.
Evet haklıyım tabii ki de arkadaşlar.
En pahalısından alalım.
Diğerlerine de bakalım mı? Diğer hayvanlarımız ne alemde acaba?
En pahalısı.
Ne acaba? Kaç? Oo, 6000 lira mı?
6000.
6000 lira ne geldi acaba arkadaşlar?
Ay! Hemen göz at, hemen göz at, hemen git, hemen git, hemen git.
Aa, hemen görecek miyiz ne olduğunu?
Evet. Açalım mı?
Aç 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 aç. 89 tane şey mi gidecek?
Evet.
Elmas mı gidecek? O kadar paranın üstüne de 89 tane elmas gitti arkadaşlar.
Gitti valla.
Gitti vallahi, bakalım ne geliyor.
Ya lütfen güzel bir şey, lütfen güzel.
Bu ne ya? Nadir.
Nadir geldi. Nadir bir şey geldi.
Evet nadir bir şeymiş bu arkadaşlar. Nadir gelen.
Bir tane daha alalım mı?
Alalım Eylül, alalım, bir tane daha alalım.
Hadi bu da son.
Nadir çıkan hayvanlardan biri bize nasip oldu arkadaşlar.
Bu da son. Hadi. Ne olur güzel olsun, ne olur güzel olsun.
Bu da mı çok pahalı?
Bu da aynısı.
Oo, aynısı gelmesin Eylül. Açıyoruz ve sen gözlerini kapat. <laughs> Ben sana sürpriz yapacağım. Arkadaşlar sürpriz. Hadi aç aç. Ve aa, bu da çok güzel.
Destansı geldi.
Çok güzel.
Destansı geldi arkadaşlar.
Ay çok tatlı bir şey.
Woo!
Arkadaşlar fil adı destansı mı oluyor?
Hadi.
Adı mı destansı, ne bu?
Hayır anne, destansı yani çok zor bulunan.
Destanlar yaratan demek ki değil mi?
Çok zor bulunan.
Hani böyle hikayelerde falan olur ya, destanlar yaratan, çok zor bulunan, çok nadir olan, aynı şey ya, nadirle aynı o zaman.
Hayır. Çok zor bulunan. Çok zor bulunan.
Pahalı çünkü arkadaşlar. Pahalı şeyler alıyorsun.
Size bir de yemek alalım ya.
Evet bence bunların karnını doyurmak gerekiyor.
Ay yok yok, bundan değil. Bu da değil.
Evet isimleri ne olacak?
Oha! Kedi kasesi mi?
600.
Kedimiz yok ki bizim.
Kedi de alalım Eylül. Neden kedimiz olmasın?
Kedi nasıl alacağız? Yok.
Bence evimize gidip onlar için yatacakları bir yatak, değil mi Eylül'cüm? Ondan sonra yemek yiyecekleri bir kap.
Aa bu buraya yatıyor.
Ama o bizim değil.
Evet.
O bizim değil. Onu evimize alabiliriz.
Bizim anne, bizim.
Ay o yatak bizim mi?
Hayır, bizim değil.
Onu işte söylüyorum.
Alalım mı?
Alalım diyorum işte, onu anlatmaya çalışmıyor muyum arkadaşlar?
He, tamam.
Ben ne anlatıyorum acaba? Acaba ne anlatıyorum ben? Al diyorum sana ya.
Tamam, ne alalım?
Bizim kaç tane hayvanımız var. Hepsine yatak alalım. Yorgan, yastık, döşek. Ondan sonra...
O zaman bunlardan hangisi daha güzel?
Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bence bu güzel.
Hangisi? Ay çok güzel.
Bu çok güzel. Bundan alalım.
Harika. Ama diğerlerini de almamız lazım.
Bir tane şundan alalım.
Evet.
Bir tane de şundan alalım.
Ay ne kadar pahalı şeyler alıyoruz.
Rahat yatak, tamam.
Arkadaşlar paramız bitti Eylül. Paramız bitti.
Ondan sonra bir tane bundan alalım.
Şey alalım. Şey alalım. Mama kapları alalım bir de. Mama kapı. O ne? Aa duş değil mi?
Duş duş.
Aa evet. Çok güzel. Çok mantıklı.
Sonra mama kabı alalım.
Evet, mama kaplarımız çok önemli arkadaşlar.
Ama mama alalım, mama.
Birkaç tane almamız gerekiyor.
Alalım.
Evet.
Bundan alalım. Tamam, bu kadar.
Bu mama kabı mıydı? O mama kabı mıydı ya?
Evet, kase anne, kase.
Kase mi? Ama çok büyük böyle şey gibi, havuz gibi göründü de.
Kase.
Havuz alabilir miyiz? Onlar için havuz var mı?
Havuz mu? Anne abartma.
Neden? Onların da bir yaşam alanı olsun Eylül'cüğüm.
Anne havuz alınmaz ki. Bu ne şimdi?
Oyun mu bu? Oyuna mı giriyoruz? Hadi bir tane oyun oynayalım arkadaşlar. Gelin hep beraber koşalım.
Oyuna gidelim mi?
Evet, oyuna girelim. Herkes gelsin. Koşalım arkadaşlar.
Diyoruz ya.
Koşalım biraz ya.
Ben yanlış yerden gidiyordum az daha.
Bugün çok enerjimiz var. Bu enerjiyi harcamamız gerekiyor. Bir yerlerde bu enerjiyi kullanalım.
Bugün enerjimiz var artık şun anne.
<laughs> Ne yaptın öyle ya? <laughs> Aa!
Oha, bu ne?
Aa!
Alabiliyoruz bunu.
Alamıyor. Nasıl yani? Hayır, onu alamayız. Onunla gezi yapabiliriz bence. <laughs> Çok mantıklı konuşuyorum arkadaşlar.
Hayır. Üstüne binmemiz lazım.
Eylül direkt alalım diyor. İşte bineceksin, gezeceksin işte.
Binemiyorum.
Aa gitti ama o. Aa gitti. Nereye gitti o?
Ha, üstüne oturacağız, tamam.
İçine gireceksin, içine.
Da giremiyorum.
İçine gireceksin, içine. Eylül içine gir.
Giremiyorum.
Zıpla. Allah Allah.
Aa, giremiyorum. Bu bizi kandırıyor, kandırıkçı seni.
Allah Allah. Diğer arkadaşın girdi mi acaba?
Hayır, biz oyuna girelim.
Uçan balona giremiyorsak o uçan balonun orada olmasının hiçbir anlamı yok.
Aa, bizim aynısından.
Yani niye duruyor? Aa, adı ne bakalım? Adı ne? Bakalım, adını göremiyorum. Gel kelebek kız. Kelebek kız değil mi? Kelebek kız. Merhaba.
Oha, bu zıplıyor.
Nasıl zıplıyor?
Biz zıplayamıyoruz.
Kelebek kız nasıl zıplıyorsun? Biz zıplayamıyoruz ya. Özelliklerini Eylül lütfen araştır biraz, bul. Nasıl zıplıyor?
Dur ya, o ne takmış? O bundan takmış.
Bakalım ne takmış?
Eldiven takmış.
Eldiven mi? Bizim de eldivenimiz vardı Eylül. Çabuk çabuk Eylül. Bizim ondan yanında şarkının neyimiz var?
Ha, bu mu?
Biz de zıplayabiliriz.
Aha!
<laughs> Çözdük!
İşte bu.
Arkadaşlar çözdük olayı. Evet arkadaşlar, bizim gibi kostümleri aynı olanlar da lütfen gelsinler de görelim onlardan. Eylül yanlış yapıyormuşuz ya.
Eldiven takmış.
Ay nasıl uçuyoruz? Allah'ım.
Oha, üstüne çık. Şimdi onun üstüne binebiliriz.
Allah'ım. Allah'ım, bunu görecek miydik ya?
Anne şeyin üstüne binebiliriz.
Uçan balon, evet anladım, hadi gidelim deneyelim. Uçan balona binmek istiyorum arkadaşlar. Onunla bir tur atmak istiyorum. Evet, peri bacalarını gidelim, şöyle bir dolanıp gelelim. Hadi.
Anne sadece bu kadar yukarıya çıkıyor yani.
Olsun olsun. Oradan da görürüz bir şeyler.
Ay.
Hadi bakalım. Geç, zıpla.
Lan, onu almayalım.
Ters yöne zıpladı.
Hayır.
Aa, onun içine niye gidemiyoruz ya?
Bilmiyorum. Neyse şu oyunu oynayalım bari.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna giriyoruz. Hangi oyun bu?
Oyun değilmiş ya bu.
Ya Eylül sen de yani oyuna gir bir tane.
Merhaba kanat. Merhaba ayak. Merhaba. Aa, benim aynısından.
Hangisini almadık? Biz sarıyla şu şeyi almadık değil mi?
Bunu almadık ha. Bu ne ki?
Rengarenk olan. Onun ne özelliği varmış? Ejderha zırhı diyor arkadaşlar.
Ha.
Ejderha gibi ateş mi püskürtüyoruz acaba?
Sırt. Arkadaşlar sırt.
Olabilir.
Tırt deyin arkadaşlar.
Tırt değil ya.
Tırt.
Belki ateş püskürtüyordur.
Pırt. Anne pırt.
Oyun oynarken herkesi yakarız orada.
Woo!
Biz birinci oluruz.
Anne çok güzel zıplıyor.
Hadi gidelim. Evet çok güzel zıplıyoruz ama diğerlerinin de özelliklerini çözelim Eylül yani. Lütfen.
Woo!
Evet. Evet. Kelebek kız neredesin?
Woo!
Yalnız bıraktın bizi kelebek kız.
Gitti o.
Nereye gitti ya? Başka oyunlara girdi herhalde.
Attım onu. Aa, bununla zıplayarak gideriz.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Oyun mu? Oyun değil mi? Bu hangi oyundu?
Yarış yapıyoruz da yarış yapacak kimsem yok. Aa bak şurada bir kız var.
Nerede? Evet orada bir kişi var. O herhalde yarışa girmiş zaten şu anda.
Evet.
O gitti artık Eylül'cüm. Onunla yarışmamızın bir anlamı kalmadı. O gitti. Evet şimdi biz bir girelim ya. Tek başımıza yarışalım. Bir şey olmaz. Sonuçta tek başımıza da gitsek kazanıyoruz ve para kazanıyoruz.
Başka bir yere gidelim.
Para her şekilde kazanıyoruz arkadaşlar. Zenginiz! Zengin olacağız! <laughs> Zenginiz! Zengin olacağız ve bütün kostümleri alacağız arkadaşlar.
Zengin olmak da ayrı bir duygu ya.
Evet, bütün kostümleri almamız lazım. Bütün hayvanları almamız lazım. Evimiz hayvan dolsun.
Oynuyorum.
Oynuyoruz. Evet başla. Başla. Başla Eylül. Bu hangisi ya?
Bekle. Hayvanları çok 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 çok.
Ha, okey sayıyorduk ya. Tamam bakalım. Ben arkadaşlar karıştırmayalım Eylül kafasını da. Ben sessiz sayacağım. İçimden sayacağım.
Ya da sen yap.
Ya ben heyecanlanırım şimdi yanlış.
Sen yap hadi. Bundan kaç tane görüyorsun?
Ay Eylül. Aa, bak, neye basıyorum?
Gördüğün anda basacağım.
Neye basacağım? Dur, tamam. Hangisiydi o kız? Ay, <laughs> şaşırdım. Ay, heyecanlandım. <laughs> 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17.
18.
Ben 17 saydım, inanmıyorum.
Tamam anne 17.
18 de olabilir ama.
18 arkadaşlar ama neyse.
18 mi? Arkadaşlar. Yes! Gördünüz mü? Eylül sen ne biçim sayıyorsun ya? Arkadaşlar gördünüz mü? 17 doğru saymışım ben. Çok akıllıyımdır arkadaşlar. Sayma konusunda üstüme yoktur yani. Kimse benden iyi sayamaz. <laughs> Sayar, atlamam yani. Sayarım arkadaşlar.
Ya ama ben bildim 18 değil miydi?
Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
Sen sayamadın yani. Bundan sonraki sen yap. Sesli say tamam mı? Sesli say. Sesli sayıyoruz. Sessiz ben içimden sayıyorum. Seni şaşırttırmayacağım. Hadi.
Ben sesli mi sayayım?
Sen sesli say. 2, 1, başla.
Neydi ki o ya? 1, 2, 3 tamam anne. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Bitti. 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 Doğru. 11.
Tamam sen alabilirsin.
Tamam ben de 11 tane saydım. Doğru.
Hayır anne 12 tane var.
Hayır be sen de atma kafana. Şimdi bir sonrakini ver. Doğru. Ay, evet arkadaşlar.
11 benim uğurlu sayım arkadaşlar.
Ben çek şu ellerine. Şimdi ben sayacağım arkadaşlar. Bakalım bana. Bana zor gelecek biliyorum bana. Ben kaç tane saymışım? 17 tane saydım ben az önce ya. 11 nedir yani? Tamam mı? Başlıyor muyum? Evet doğru saydık. Şimdi gelsin paracıklar. Gelsin paracıklar. Al. Şu kartlarla ne alıyorduk? Bir şeyler yapıyorduk o kartlarla.
Eşya alıyorduk evimize.
Yıldızlı. Ha evet. Yıldızlı kartlarla da evimize eşya devam edebiliriz. Şimdi bunu sadece.
Zor mu?
Bu ne? Gergedan mı? Bu ne ya? 3, 2, 1. Gergedan mı? Ay unuttum. Dur kafam karıştı. Bir dakika.
Kahverengi.
Dur dur dur.
Bu.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Zor geldi bana dedim ben size.
Anne yanlış saydın.
Vallahi 27.
Anne sonu.
Vallahi 27.
Anne yanlış saydın. 28 ya da 29'du arkadaşlar.
27 işte, gördün mü Eylül ya?
Nasıl ya?
Ay, ay şok oldum ya, var ya tereddütte kaldım. 27 Eylül ne kadar korkutuyorsun beni. 27 ama çok zor geldi bana arkadaşlar.
Nasıl 27?
Ya sus, 27 işte. Sen gel.
Sonuncuyu kaçırdı, nasıl 27?
Kaçırmadım Eylül'cüğüm. 27 arkadaşlar. Oh, üstüme düşen görevi vallahi düzgün yaptım. Eylül hiç kusura bakma, sen yanlış sayıyorsun. 27 tane dedim.
Nasıl 27? Ya zor seviye anne.
Bana geldi zaten zor.
Bana da zor seviye yani.
Ya ne kadar zor.
Sen sus yanımda sakın.
Tamam tamam. <laughs> Eylül çok zormuş abi.
26.
Ben saymadım ama bilmiyorum ama gerçekten seninki de zor.
26.
İnşallah doğru. Hiç güvenmiyorum Eylül'e.
26 değilse.
Hiç güvenmiyorum. Wow, çak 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 çak.
Ya ben biliyorum bu işi. Tamam artık çıkıyoruz.
Muhteşem o arkadaşlar. Bugün muhteşem o oynuyoruz.
Tamam çıkıyoruz.
Evet süperiz ama kimse gelmedi. 100 kişi Eylül ekleyecekti bugün arkadaşlar. Kimse yok ortalıkta ya.
Arkadaşlar ben ekledim sizi ama siz uyuyorsunuz galiba, saat 5 uyanın.
Neredesiniz? Uyuyor musunuz arkadaşlar? Kalkın uyuyor. Sonra yorumlarda Eylül'e kızmayın ha. <laughs> Eylül abla söz verdi de şöyleydi de böyleydi de öyleydi de falan demeyin sakın. Eylül sözünü tuttu arkadaşlar.
Bu neden geçilmiyor?
Tuttu mu kız sözünü? Tuttun mu? Tuttu arkadaşlar, Eylül sözünü tuttu vallahi. Ben gördüm, ben şahidim. Eylül sözünü tuttu. Siz gelmediniz. Biz 100 kişiyi çağırdık, davet ettik.
Oha oha.
Eylül, Eylül ne oluyor? Bu ne?
Döndürürüm. Dur burada fotoğraf çekmemiz yok mu?
Uçsana. Evet, evet. Bak gelenleri ekliyorsun değil mi Eylül bu arada? Çevrimiçi olanları kabul ediyor musun? Eylül, Eylül, Eylül.
<laughs> Fotoğrafıma bak. Ne?
Çevrimiçi olanları kabul ediyor musun?
Anne kabul etmeme gerek yok ya.
Ha, direkt girebiliyorlar değil mi?
Evet.
Direkt girebiliyor musunuz arkadaşlar?
Bu ne?
<laughs> Ama yoksunuz, yoksunuz.
Power up diyor arkadaşlar.
Yeni ödüller var diyor.
İçecek içiyorum.
Eylül yeni ödüller var diyor.
İçecek içtim anne.
Ödüller varmış.
Oha! Anne bu içeceği içince böyle uçabiliyorsun.
Hayır be, normalde uçuyorsun zaten öyle.
Tamam da anne içecek içtim.
Oo, uçan balona gerek yokmuş ya. Biz o kadar zaten yükselebiliyormuşuz.
Ha ağla. Seni geçtim.
<laughs> Vallahi bravo. Şurada yeni ödüller var diyor. Ona girebiliyor muyuz? Etkinlik mi o? Ne o? Yeni ödüller.
Ha, yeni ödül gelmiş.
Arkadaşlar yeni ödüllerimiz varmış. Bakalım ne? Aa, iki tane elmas aldık.
Sen.
2 elmas veriyor ama 10 tane elmas gösteriyor yani. O da bir saçmalık değil yani.
<laughs>
100 tane elmas gösteriyor, 2 tane veriyor.
Burası neresi ya?
Aa, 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 orası neresi?
Aa.
Aa, burası şey içecek içiyoruz.
Hindistan cevizi suyu diyor.
Evet, içecek. Tam da dediğim gibi arkadaşlar. Şöyle plajda, sahilde arkadaşlar.
Aa, oyun var. Oyun var diyor. Uçurtma uçurtmak için güzel bir gün. Hadi dene.
Hadi gidelim. 2500.
Çok sıcak köpük baloncukla oynamak için harika bir gün. İlk önce toplu raket oynayalım hadi. Nasıl oynayacağız bunu?
Ne? Şey mi?
Ha, böyle oynuyormuş.
Ha tamam. Ne böyle?
Ya ben de ne diyorum ya?
Bu böyle mi?
Buymuş yani.
Tamam oynayalım.
Bu neymiş?
Oynayalım.
Uçurtma. Uçurtma neymiş?
Uçurtma mı uçuracağız?
Evet, uçuruyoruz.
Nerede uçurtacağız? Nerede uçurtacağız?
Uçuruyoruz şu an.
Bu mu görevimiz? Bu kadarcık mı?
Görev değil anne bu. Para vererek alıyoruz bunu.
Biz mi para verdik? Allah seni, ben de biz para kazanacağız zannettim ya.
Bu ne? Bak anne, bu çok güzel galiba. Çok güzel bir şey bu herhalde.
O ne ya bakayım?
Baloncuk mu çıkarıyoruz biz?
Aa şey. Ha evet, baloncuk.
<gasps> Baloncuk çıkarıyoruz.
Baloncuk makinesi aldık arkadaşlar bir tane. Her şeye biz para ödüyoruz. Ben de zannettim ki oyuna gireceğiz de para kazanacağız. <laughs> Eylül ya, kandırıyorsun, paralarımızı boşuna harcıyorsun.
Anne çok güzel ama.
Arkadaşlar Eylül ne yapıyor ya? Aa, gelenler oldu arkadaşlar. Evet, yeni yeni gelen arkadaşlarımız var ama biz artık oyunu bitiriyoruz arkadaşlar. Geç kaldınız. Her zamanki gibi geç kalan siz oldunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar kafanıza baloncuk atıyorum.
Neredeydiniz? 20 dakikadır buradayız, oyun oynuyoruz ve siz yoktunuz arkadaşlar. Evet Eylül'cüm.
Ben oturarak şeyimi uçurayım.
Evet Eylül'cüm.
Evet. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ben söyleyeceğim.
Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki videomuz ne olsun yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Öpüyoruz size. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.